Merhaba arkadaşlar, Aptal Oyuncu'dan herkese merhaba, ben Arda.
Ben de Özgün.
Ee, bugün sizlerle birlikte testerenin map'ini oynuyoruz. Evet, öyle. Ee, şimdi buraya gelirsek, ah vurma. Burada diyor ki tek kişilikte oynanır, command blokları açık olsun diyor.
Evet, ben okuyayım.
Ondan sonra bloklar kırmayın diyor. Bir tek kill bloğu kırarsınız diyor. Ee, diyor ki kolayda oynayın, canavarlar açık kalsın diyor. Ama killeri kırabilirsiniz dedi.
Aynen öyle.
Bu kile kırıyoruz, hiçbir şey yok, sürpriz.
Aa, orada bir tane blok var.
Bir hello.
Aha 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 aha. Konsol komutuna bak.
Abi biliyorum. Ve I want to play game. Aa bak diyor. Seninle bir oyun oynamak isterim. Ben hayır dedim işte. Öyle tamam. Oh well then uh, play game.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Evet, bekleyelim. Oh, bura nere? Vay.
Jet.
Lan bassana şuna. Bas. Şaltere bas. Sen bir olduğun yerde kal, ben basacağım. Ah, bastım. Hiçbir şey olmadı. Bas çek. Oğlum sen bir dursana. Sen bir dur olduğun yerde. Eh eh bas çek. Bas çek. Burada hiçbir şey yok. Eh, senden nefret ediyorum Billy. E, ne diyor? Ha, Flip lever to begin. He, baksana şurada yazıyor. Not.
Hı. Not challenge the take time.
Flip lever to Çektim. E, hiçbir şey olmadı. O kadar.
Aa, adam bozmuş burayı.
O zaman kırıyoruz. Başka çaremiz yok. Al geç.
Adam kırmasaydı ben onun ne yapmak istediğini biliyordum. Gel.
Ne yapmak istiyordu? Allah, bura nere? Bismillahirrahmanirrahim. Ha.
Aha.
Şimdi, aha, ne diyor? Put the key in the hopper. Key'i, anahtarı bunun içine atın diyor. Anladığım kadarıyla.
Ama o key'i nasıl alacağız?
Lan! Aa, şurada chest var. Hı. Ay ya, lan! Lan yanıyorum. Allah! Evet.
Aha, key.
S- Alsana key'i. Aa, sen bir daha buraya gelebilir misin? Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Ee, burada canlanma bir hata olmuş.
Hayır, ben nasıl atlayacağım oraya?
Lan nerede? Lan yanıyorum.
Atlayamayacağım.
Yine yanıyorum, yine yanıyorum. Al işte ya. Abi sen atlıyorsun, ben düşüyorum. Buraya spawn point çekelim. Key'i at onun içine.
Attım.
Aa, ben kör oldum.
Ben de kör oldum.
Sen bir yere ışınlandın, ben ışınlanmadım. Dur yanına geleyim. Lan Allah, yanıyorum yanıyorum yanıyorum, al işte.
Allah, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum.
Ben buraya spawn point çektim, ışından yanıma. Burada ne diyor? Challenge iki. Get the key. Ha, burayı yaptık işte. Sonra abi ya.
Ben key'i koymuştum.
T P bin dört yüz kırk üç elli altı beş. Abi ya. Ee, biz sorun düzeltip geliyoruz. Siz bir dakika bekleyin. Abi ya fail. Yani fail değil de biz sorunu düzeltip geliyoruz. Siz bekleyin.